Ve böyle bilin, bizim bu tasavvuf, tasavvuf hizmeti bizim için çok büyük bir selamettir. Döndüğünüz zaman sizden geldiği kadar daima mümin kardeşlerinize tasavvufu anlatın, emri bil maruf anlatın, İslam hizmetinizi anlatın onlara. Allah'ın yanında çok makbuldür ve insan için ahiret bakımından selametli olan bir ameldir inşallah. Kullu kelamın beni Adem aleyhi la lehu illa emrin bil ma'ruf ev nehyin anil münker ev zikrillahi azze ve celle. Peygamber Aleyhisselam böyle buyuruyor. Bütün Adem oğulların konuşmaları onun aleyhindedir. Ancak emri bil ma'ruf anlatmak, Allah'ın zikrini yapmak, bundan başka öbürleri hepsi onun aleyhindedir. Onun için biz nereden oturursak oturalım, gıybetle değil, başka insanların hakkında konuşmakla değil, Allah'ın emir ve nehirlerini birbirimize söylemek. Tövbeyi anlatmak. Allahu Zülcelal nasıl bizden razı olacak? Ve bundan sonra Allah'ın zikrini yapmak, bunlar insanın lehindedir. Öbür şeyler hepsi onun aleyhinde oluyor. Kendimizi o bizim aleyhimizde olan şeylerden kendimizi muhafaza edelim. Daima lehimize, bizim için menfaatli olan şeylerle konuşmak, onunla daima Allahu Zülcelal rızası kazanmak suretiyle meşgul olmak.